Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Evet, doğru duydunuz. Kalkan Boru sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü ve uygun fiyatlarıyla. Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Deliksiz damlama boruları, kangal boru ve elektrik boruları istediğiniz çap ve metrajda imal ederek tüm boru ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Adres İnönü Bulvarı üzeri DSİ civarı Ceyhan, Adana. Geniş bilgi için arayınız. 0545 361 49 61.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi 83 Sokak'ta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz.
Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız, siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteni ile karşınızdayım. Ben Hatice Nur Yılmaz. Tunceli Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görevli olan Yiğitcan Yiğit'in şehit olduğu haberini Ceyhan ilçesinde yaşayan ailesine Ceyhan Kaymakamı Ramazan Kurtyemez ve yetkililer verdi. Ailesine acı haberi veren yetkililer özellikle şehidin babası Mehmet Yiğit ve annesi Meryem Yiğit'i sakinleştirmeye çalıştı. Gözyaşlarına boğulan anne ve baba emniyet personelinin yardımıyla güçlükle teselli edilebildi. Acı haberin ardından şehidin baba evinin bulunduğu sokağa ve eve Türk bayrakları asıldı. Şehit polis memuru Yiğitcan Yiğit, evli olduğu İlknur Yiğit ile birlikte yaşamaktaydı. Yiğit'in cenazesi Tunceli Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde düzenlenen törenin ardından helikopterlerle Adana'nın Ceyhan ilçesine getirilerek burada yapılan cenaze töreninin ardından Yiğit son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin ailesine Allah'tan sabır, şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, belediyelerin borçları ile ilgili haciz işlemlerini başlatacaklarını duyurdu. Borçların ödenmesi için uyarılarda bulunan Işıkhan, borçların en çok ödenmeyen belediyeleri Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olduğunu öne sürdü. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan şunları ifade etti. Belediyelerin 96 milyar liralık borcu, Sosyal Güvenlik Kurumu prim borcu 150 milyar liraya yükseldi ve bu sürdürülemez hale gelmiştir. Bütün belediyelere sesleniyoruz. Borçlarınızı ödeyin. Hiçbir girişimde bulunmayan belediyelere Haciz işlemleri başlatacağız. Borçların en çok ödenmeyen belediyeler Cumhuriyet Halk Partili belediyeler dedi. AFAD Adana'da 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinden etkilenen vatandaşların hak sahipliği başvurularının 2 gün uzatıldığını açıkladı. AFAD'dan yapılan bilgilendirilmede 6.02.2023 tarihi depremlerinden etkilenen ilimizde AFAD hak sahipliği geç başvuruları için 21-22 Kasım 2024 tarihlerinde son 2 günlük ek süre verilmiş olup henüz hak sahipliğine başvuru yapmayan afetzede vatandaşlarımızın herhangi bir hak kaybı yaşamamak adına bu tarihlerde hak sahipliği ofislerinden başvuru yapmaları önem arz etmektedir denildi. AK Parti Adana İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na Halis Aygün getirildi. Genel merkezde bulunan aday adayları arasında Aygün'ün başkanlığına karar verildi. Adana İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Halil Nacar, ilçelerdeki sağlık hizmetlerinin değerlendirme toplantısında ilçe müdürlükleriyle bir araya geldi. Müdürlük toplantı salonundaki buluşmada hizmetlerimizi yöneten ilçe sağlık müdürlüklerimiz ve toplum sağlığı merkezi başkanlarımızla her gün binlerce vatandaşımıza ulaşan hizmetlerimizi ilçe bazında ve ilçeler arası entegre bir şekilde değerlendiriyoruz dedi. Adana'da sağlık alanında yaptığı çalışmalar ve kurum arasındaki sorunların çözümü konusunda gayretli çalışmalarıyla takdir toplayan Halil Nacar, her fırsatta vefakar sağlık çalışanları arkadaşlarına teşekkür ediyor. Yeniden Refah Partisi Adana İl Başkanlığı'nda yapılan atamayla Tekin Yıldız, 2. Başkan Yardımcısı ve Yeniden Refah Partisi Ceyhan İlçe Sorumlusu olarak görevlendirildi. Görevlendirilme Yeniden Refah Partisi Adana İl Başkanı Özkut Özdemir'in tensipleriyle gerçekleşti. Yeni görevine başlayan Tekin Yıldız, Ceyhan'daki parti faaliyetlerini koordine etmek ve il genelindeki çalışmalara katkı sağlamak için planlarını oluşturduğunu belirtti. Yıldız yaptığı açıklamada, Sayın Özkut Özdemir'in desteğiyle bu önemli görevi üstlenmiş bulunmaktayım. Ceyhan ilçemizde vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunmak, sorunlarını yakından takip etmek ve çözüm üretmek için yoğun bir çaba sarf edeceğiz ifadelerini kullandı. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası Cuma günü Türkiye'ye giriş yaparak hava sıcaklıklarında düşmesine ve yağışların başlamasına neden olacak. Meteoroloji 6. Bölge Müdürlüğü'nün verilerine göre Adana ve çevresinde Cuma gününden hafta sonuna kadar gök gürültülü sağanak yağış bekleniliyor. Yetkililer kuvvetli yağışların su baskınlarına yol açabileceğini belirterek vatandaşları tedbirli olmaya çağırdı. Sürücülerden ise trafikte dikkatli olmaları istenildi. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde daha yoğun hissedilebilecek olan yağışlı hava hafta sonu boyunca etkisini sürdürecek. Balkanlardan gelen bu soğuk hava dalgasının Adana başta olmak üzere Türkiye genelinde kış koşullarını hissetmesi bekleniliyor.
Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi 83 sokakta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Evet, doğru duydunuz. Kalkan Boru sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü ve uygun fiyatlarıyla. Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Deliksiz damlama boruları, kangal boru ve elektrik boruları istediğiniz çap ve metrajda imal ederek tüm boru ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Adres İnönü Bulvarı üzeri DSİ civarı Ceyhan, Adana. Geniş bilgi için arayınız. 0545 361 49 61.